Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz iç salgı bezleri. Daha öncesinden denetleyici ve düzenleyici sistemleri ikiye ayırmıştık. Birincisi sinir sistemiydi. Sinir sistemiydi. Diğeri ise iç salgı bezleriydi. İç salgı bezleri. Buna da iki diyelim. Sinir sistemi hatırlarsanız merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemiydi. Bu şekilde devam ediyordu. Çevresel sinir sistemi şeklinde devam ediyordu. Şu an iç salgı bezlerine geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İç salgı bezlerine baktığımız zaman bilmeniz gereken temel şeylerin başında şu geliyor arkadaşlar. İç salgı bezleri de denetleyici ve düzenleyici sistemler içerisinde yer alır ve bu görevini hormon adı verdiğimiz özel yapılarla yapar. Yavaş ve uzun süreli gerçekleşir bu olay. Yavaş ve uzun süreli, tekrar söylüyorum bunu. Hormonlar kan yoluyla taşınır. Kanımıza direkt geçerler. Yapısı yağ ve proteinden oluşur. Yani hormonu siz şeye benzetebilirsiniz. Hormon işte hani tavada yumurta yapılır ya. Ne yapılır? Tereyağlı yumurta, öyle değil mi? Tereyağı alırsınız, eritirsiniz. İçine de ne kırarsınız? Bir de yumurta. Tuz eklemeyelim. Tamam mı? Sadece yumurta olsun. İşte hormon dediğim şey neden oluşuyor? Yağdan ve de yumurtayı da buradan ne diyelim? Protein diyelim. Protein. Demek ki hormonlar nereden oluşuyormuş? Yağdan ve proteinden oluşan bir yapıymış hormonlar. Kan yoluyla taşınıyor, direkt kana geçiyorlar. Vücutta belli bir organı uyarabilirler. Birçok görevleri vardır. Bunları zaten göreceğiz. Birazdan büyüme, gelişme, üreme, kandaki mineral ve şeker dengesini sağlama gibi birçok görevleri vardır. Az ya da çok salgılanması sorundur. Bazı rahatsızlıklara neden olur. Bu anne neye benziyor? Şimdi tereyağlı yumurta yaptık. Şimdi buna bir de tuz eklemiş olalım. Tuz. Tuzu çok koyarsanız da yenmez. Çok olursa da yenmez. Az olursa da yenmez. Yani yenir de lezzetli olmaz manasında düşünün. Bu durumda hormonların da az salgılanmasında da sorun olur. Çok olmasında da gene sorun olur arkadaşlar.
Şu kısmı silelim isterseniz. Şurayı tekrardan yazalım. Hormonlar. Neden oluşuyordu hormonlar? Yağ ve protein. Yağ ve protein. Direkt kanımıza geçiyorlardı. Bunu da unutmayalım. Yağ ve protein. O zaman neyle taşınıyorlardır? Damarlarımızda taşınıyorlardır arkadaşlar. Şimdi şu kısma geçelim isterseniz. İç salgı bezleri. Şimdi arkadaşlar iç salgı bezlerini sizin hipofiz bezi düzenleyelim. Hipofiz bezi, pankreas, tiroid bezi, böbrek üstü bezi ve eşeysel bezler olmak üzere 5 tanedir arkadaşlar. Sizin bilmeniz gereken 5 tane iç salgı bezimiz var arkadaşlar. Diğer sayfamıza geçelim. Şimdi hipofiz bezi. Arkadaşlar hipofiz bezi bunlardan birincisidir. Hipofiz bezi çok önemliydi. Hipofiz bezi tüm iç salgı bezlerini denetler ve düzenler. Yani pankreastakini de insülin ve glukagon, tiroiddeki tiroksin hormonunu da, böbrekteki böbrek üstü bezlerinde ve eşeysel bezlerinde. Hepsinin sorumluluğu hipofiz bezindedir arkadaşlar. Büyüme hormonudur. Çok salgılanırsa devlik, şöyle şuraya çizelim. Çok salgılanırsa devlik, az salgılanır ise cücelik meydana gelir arkadaşlar. Demek ki büyüme hormonu muymuş? Hormonu çok salgılanırsa devlik, az salgılanırsa cücelik oluşuyor arkadaşlarım. Tüm salgı bezlerinden sorumludur. Nohut büyüklüğünde, beynin alt kısmında şuralarda bir yerde nohut büyüklüğünde bir yapıdır arkadaşlar, bir bezdir. Diğer bir bezimiz ikincisi ise pankreastır. Pankreas. Şöyle ayıralım. Pankreas. Pankreasa baktığımızda arkadaşlar pankreas iki tane hormon salgılıyor. Bunlardan bir tanesi insülin, diğeri ise glukagon. Glukagon diyelim. Glukagon. Arkadaşlar insülin nereden hatırlayalım? İndirmekten gelsin. Neyi indirecek? Kandaki şeker miktarını. Kandaki şeker miktarını indiren insülin. Diğeri ne yapacaktır? Kana şeker verecektir. Şekeri çıkaracaktır. Yani şöyle insülinden eğer in kelimesinden hatırlayacak olursanız indirecek. Diğeri ne yapacak? Çıkartacak gibi düşünebilirsiniz. Eğer insülin az salgılanır veya salgılanmazsa Bu sefer şeker hastalığı dediğimiz hastalık meydana gelir. Demek ki şeker hastalığı çok şeker yemekten veya çok yağlı yemekten değil, insülin hormonunun salgılanıp salgılanmaması durumundan kaynaklı olan bir hastalıktır arkadaşlar. Bunun için de dışarıda ne yapılıyor? İğneler yapılabiliyor. İnsülin hormonu iğneleri yapılabiliyor arkadaşlar. Peki bu şeker nereden geliyor demiştik? Karaciğerden. Bunu karaciğer olarak düşünün. Burada fazla olan şekeri, burası da damar olmuş olsun. Damardan yer alan fazla şekeri insülin alıp karaciğere verir. İnsülin orada depolanır. Eğer kanda şeker azalırsa, şeker azaldığını düşünelim. Bu durumda ne yapacak? Glukagon devreye girecek ve şekeri alıp tekrar kana verecek. Bu ise glukagon. Glukagon olacaktı demiştik. Şimdi devam edelim isterseniz. Sayfamızı tekrar temizleyelim. Geçelim diğer bir bezimiz ise arkadaşlar böbrek üstü bezleri. Adından da anlaşılacağı için böbreğin üst tarafından yer alan bezlerdir arkadaşlar bunlar da. Bu ne işe yarıyor? Adrenalin hormonu salgılar arkadaşlar. Yani siz bir köpek gördüğünüzü söyleyin, düşünün arkadaşlar. Siz şöyle yolda giderken bir köpek gördünüz. Köpek size havlamaya başladı. Köpek biraz garip oldu sanırım. Olsun, köpek işte arkadaşlar. Ayağı garip oldu biliyorum. Şöyle olsun. Şimdi bu köpek havlamaya başlayacak, tamam mı? İnsan da bundan korkmaz ki. Değil mi? Çok garip oldu. Neyse, bu köpek arkadaşlar, yazalım köpek. Siz köpeği gördükten sonra ne yapacaksınız? Önce korkacaksınız, şaşıracaksınız ve daha da olmadıysa koşmaya başlayacaksınız. Şimdi koşmaya başlıyor. Köpek de arkadan onu kovalıyor, öyle değil mi? Köpek işte bu. Bir garip oldu köpek de. Köpek onu kovalamaya başlıyor işte arkadaşlar. Siz köpeği gördüğünüz zaman ne yaşadınız? Korku yaşadınız. Korktunuz. Korktuğunuz için de bir anda belki bu kadar normalde koşamayacağınız bir hızda koşmaya başladınız. İşte adrenalin hormonu salgılanarak kalp atış hızınız artar. Nefes alıp verme hızınız artacaktır ve bundan kaynaklı olarak da kan basıncınız yükselecektir. Adrenalin hormonu işte sizin bazen hani olur ya, Ev dağınıktır mesela. Annenize biri telefon açar, bir arkadaşı. Sana kahve içmeye geliyoruz der. O sırada anneniz ne yapar? Çok hızlı bir şekilde evi topluyor olacaktır. Yani yaklaşık bir saat içerisinde bitirir o işini. Ama normal şartlarda o iş bir saatte biter miydi? Hayır. En aşağı yine 3-4 saat sürerdi diye düşünüyorum ben arkadaşlar. İşte adrenalin hormonu sizin bu korku anınızda, heyecanlandığınızda, sevinç ve öfke gibi durumlarda salgılanan bir hormondur. Nerede bulunuyor demiştik? Böbreğin hemen üst kısmında yer alıyor arkadaşlar. Bu ise böbrek üstü bezlerinde yer alıyor. Adı ise neydi salgılanan? Adrenalin. Adrenalin. Unutmuyoruz bunu da arkadaşlar. Devam ediyorum. Eşeysel bezler kısmındayım arkadaşlar. Eşeysel bezler ise dişilerde östrojen, yani bu bezi ikiye ayıralım. Dişilerde östrojen, erkeklerde ise arkadaşlar testosteron hormonudur. Testosteron, pardon, testosteron. Kalemde sanırım bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Tekrar yazmak istiyorum. Testosteron hormondur arkadaşlar. Demek ki dişilerde östrojen, erkeklerde ise testosteronmuş arkadaşlar diyoruz. Bu dişilerde arkadaşlar yumurtalık salgılanmasına sebep olur arkadaşlar. Dişi özelliklerinin görünmesini sağlar. Erkeklerde ise gene aynı şekilde erkeğe özgü özelliklerin ortaya çıkmasını sağlar. Mesela erkeklerin sakalının çıkması, bıyığının çıkması gene bu testosteron hormonu sayesinde salgılanıyor arkadaşlar. Sağlanıyor. Yani demek istediğimiz şu: eşeysel bezlerde eşeğe ait, yani dişi ve erkeğe ait olan özelliklerin ortaya çıkmasıdır. Dişi ve erkeğe ait özelliklerin ortaya çıkmasını bu hormonlar sağlıyormuş. Dişide salgılanan hormonun adı östrojendir. Erkekte erkek özelliklerinin ortaya çıkmasını sağlayan hormon ise testosteron hormondur arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.